Arkadaşlar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Öncelikle belirtmek istiyorum ki ders kayıtları ve materyalleri sizlerle paylaşılacak. Bu nedenle not tutma konusunda endişe etmeyin. Derse odaklanın. Sohbet kısmından da ders hakkında arkadaşlarınızla iletişime geçebilirsiniz. Bugünkü konumuz geçen gün paylaştığım tartışma konusu olacak. Hepinizin konu hakkında hazırlıklı olduğunu ve farklı çıkış yolları bulduğunu düşünüyorum. Bu da beni heyecanlandırıyor. Ayrıca tartışma odalarında küçük gruplara ayrılarak da kendi aranızda tartışabileceksiniz. Ders sonunda bakalım nasıl bir sonuca varmış olacağız.